Avrupalıların Büyük Türk ve Muhteşem Süleyman lakaplarını verdiği Kanuni Sultan Süleyman Han, büyük alim Yahya Efendi ile süt kardeşti. Kanuni, Yahya Efendi'ye çok büyük saygı duyar, sözüne fazlasıyla önem verirdi. İşte bu mübarek zat bir gün atıyla giderken iki papaz önüne atlar ve atının yularına yapışıp onu durdurur. Papazlardan biri büyük bir hiddetle, "Yahya Efendi, Yahya Efendi, söyle bakalım sizin dininizde ölmüşlerden vergi almak var mıdır?" diye herkesin içinde bağırarak sorar. Yahya Efendi şaşırmış bir halde cevap verir. "Hayır, böyle bir şey yoktur." Diğer papaz daha da hiddetlidir. "Ama sizin sultanınız bizim ölülerimizden bile cizye alıyor. Peki bu nasıl oluyor?" Yahya Efendi duydukları karşısında verecek cevap bulamaz ve büyük bir mahcubiyetle oradan ayrılır. Hemen gidip padişaha bir mektup yazar. Mektupta çok ağır ifadeler vardır. Oturduğun o taht sana haram olsun, başına geçsin. Zulmün ölülere bile ulaşmış da haberimiz yok. Bu yaptığın zulüm nedir? Derhal o tahtı terk et. Koskoca Cihan Sultanı bu mektubu alır almaz derhal yanındakilerle beraber yola çıkıp Yahya Efendi'nin Beşiktaş'taki dergahına gider. "Hayırdır abi, ne suç işlemişim acaba?" diye sorar. Yahya Efendi hala celallidir. "Daha ne olsun? Memurların, gayrimüslim vatandaşların ölmüşlerinden bile cizye alıyormuş. Böyle zulüm olur mu?" Padişah hemen bu olayı soruşturur ve bir ihmal olduğunu, kayıtların beş senedir yenilenmediğini anlar. Rengi sapsarı olur. Tahtından kalkar ve Yahya Efendi'nin "O taht sana haram olsun" sözünden dolayı da sorun hallolana kadar geçen bu sürede tahtına bir kez bile oturmaz. Derhal kayıtları yenilettirir. Fazla alınan vergilerin hepsini iade ettirir ve helallik diler. Ardından doğruca Yahya Efendi'ye gidip olayın aslını anlatır ama memurlarımın bir hatasıdır diye bir mazerete de sığınmadan bütün suçu kabullenmiştir. Sonunda da büyük bir mahcubiyetle Yahya Efendi'ye "Dediklerini hallettim, şimdi tahtıma oturabilir miyim abi?" diye sorar. Ve bir gönül sultanı bir cihan sultanına emreder. "Git artık, nasıl oturursan otur. Sen bir cihan sultanısın. Bunun gereğini de hakkıyla yerine getir." Koca Kanuni dergahtan ayrılırken gözyaşlarını tutamaz ve ülkesinde kendisini ikaz edecek böyle alimler bulunduğu için Allah'a şükreder. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.